Şehrin en uzak yerinden bir adam koşarak geldi. Ey kavmim! Elçilere uyun dedi. Sizden ücret istemeyenlere uyun. Onlar hidayet bulmuş kimselerdir. Gerçekten ücret istemezler Allah'a kul olanlar. Onlar karşılıklarını Allah'tan beklerler. Onlar ünvanlar için çağırmazlar. Makam mevki için anlatmazlar. Kınanmaktan korkmazlar hakkı söylerken. Taraftar kaybetmekten korkmazlar. Cemaatimiz dağılmasın diye dillerini eğip bükmezler. Çoğunluğa değil, doğru olanın verdiği karşılığa bakarlar. O bir kişi bile olsa. Övgü beklemezler. Tek övülecek olan Allah'a kuldur onlar. Allah'a çağıran, doğru yaşayanlar, yaşadıklarını sorgulayan, Allah'ın sınırlarını koruyan, haddi aşmayanlardır. Allah'ın sınırlarını çiğneyerek yaşayanlar, kötülükleriyle birilerini suçlarlar. Allah'ın sınırlarına uymayarak yaşayanlar avunmayı isterler ve onları avutacak kişilerin sözlerini dinlerler. Ücretle anlatanları, hocaları, profesörleri, alimlerimiz, şeyhlerimiz dediklerini. Bu önderlerinin ve onları dinleyenlerin hepsi ayrı görüşte olsa da bu ayrılığın sorunu yoktur. Ücret isteyenin sorunu olmaz. Avunur, avutur. Merhamet eden Allah'ın adıyla. Sen onlara o şehir halkının örneğini ver. Hani oraya elçiler gelmişti? Hani onlara iki elçi göndermiştik? Fakat ikisini yalanlamışlardı. Biz de iki elçiyi bir üçüncüyle güçlendirdik. Böylece dediler ki, muhakkak biz size gönderilmiş elçileriz. Dediler ki, siz benzerimiz olan bir beşerden başkası değilsiniz. Rahman da herhangi bir şey indirmiş değildir. Siz yalnızca yalan söylüyorsunuz. Dediler ki, Rabbimiz gerçekten size gönderilmiş elçiler olduğumuzu bilir. Bizim üzerimizde de apaçık bir tebliğden başkası yoktur. Dediler ki, herhalde biz sizlerden dolayı uğursuzluğa uğradık. Eğer bu söylediklerinize bir son vermeyecek olursanız, yemin olsun sizi taşa tutacağız ve mutlaka bizden yana size acı bir azap dokunacaktır. Dediler ki, uğursuzluğunuz sizinledir. Size öğüt verildi diye mi uğursuzluğa uğradınız? Hayır, siz ölçüyü taşıran bir kavimsiniz. Şehrin en uzak yerinden bir adam koşarak geldi. Ey kavmim! Elçilere uyun dedi. Sizden ücret istemeyenlere uyun. Onlar hidayet bulmuş kimselerdir. Bana ne oluyor ki beni yaratana kulluk etmeyecekmişim? Siz ona döndürüleceksiniz. Ben ondan başka ilah edinir miyim ki? Rahman bana bir zarar dileyecek olsa ne onların şefaati bana bir şeyle yarar sağlar ne de onlar beni kurtarabilirler. O durumda ise gerçekten ben apaçık bir sapıklık içinde olmuş olurum.
Muhakkak ben Rabbinize iman ettim. İşte beni işitin. Ona cennete gir denildi. O da keşke benim kavmim de bir bilseydi dedi. Rabbimin beni bağışladığını ve ağırlananlardan kıldığını. Kendisinden sonra ise kavminin üzerinde gökten bir ordu indirmedik. İndirecek de değildik. Yalnızca bir tek çığlık yetti. Anında sönüverdiler.